Şahan Eray, merhaba. Nereye geldik? Markete mi? Ne alacağız? Hmm, ne alsak acaba? Hmm. Bak burada. Bak burada mamalar var. Bir tane market arabası alalım mı? Gel. Hı hı. Heh, bitti. Hadi gel. Yürü. Ne alalım? Hadi istediğini al. Sen mi süreceksin? İyi hadi sür. Aferin oğluma. Evet. Ne alalım? Neymiş o? Moka. Tamam al hadi yapalım. Tamam. Başka? Hı. Hadi sen yap bugün alışverişi. Hı hı. Aa, ne varmış? Duş jeli varmış. Neyliymiş? Hmm. Evet. Al bakalım. Al bunu anneciğim. Onu da mı alacaksın? İyi hadi al. Bunu da al. Aferin oğluma. Bitti. Ne var orada? E al hadi. Al istiyorsan mama. Hangisinden? Ha, ha Eti Puf. Peki al. Hı hı. Hı. E, tamam hadi gidelim. Yürü. Bılı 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 ne ya? Ya bılı bılı bılı. Aa, bak. Bitti. Ne gördün? Aa, peki hadi al bu seferlik ama. Aa düştü. Bitti mi? Başka? Aa, başka?
Al. Ah, bir sürü bir şey aldı benim oğlum. Yürü. Hı hı, aldık anneciğim ondan. Evet, orada var. Aa Aras, hadi kendine meyve suyu al. Bak, bak orada. Bak. Hayır hayır görmedin. Bak anneciğim. Evet. Hı hı. Başka ne alacağız oğlum? Meyve suyu aldın mı? Aferin. Meyve suyu da almışsın. Tamam anneciğim. Tamam. İyi hadi al. Şimdi açamayız. Parasını ödemedik. Bırak. Koy parasını ödeyelim kasada ondan sonra. Bitti mi? Başka bir şey alacak mısın? E hadi sür. Sür biraz, yorulmuşsun zaten. Aa, ne varmış?
Baba baba.
Hmm, evet. Tamam. Mama.
Baba
Evet anneciğim.
Bitti.
Bitti. Hadi sür arabamızı. Sür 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 sür. Hı? Başka?
Anne
Ne gördün ya? Ha, tamam o mu? Tamam al hadi. Getir alalım. Düştü. Ay düştü. Tamam hadi sür. Sür arabamızı. Hı hı. Aras bak ne buldum. Aras bak. Bakayım. Ay çok güzel oldun. Tak hadi. Bak bana. Bana bak. <laughs> Çok güzel oldu. Sür. Sür anneciğim hadi. Hı hı. Bunu takalım mı Aras? Gel. Bak. Hı hı. Bakayım. Beğendin mi? Beğendin mi oğlum? Şapkayı da aldık. Aa, makarna. Noodle. Onu da mı alalım? Bugün herhalde markete eve götüreceğiz. Tamam. Al bakalım.
Hı hı. O ne ya? Ne gördün gene? O ne? Hadi bile bile bile. Bitti. Gördüğümüz her şeyi alıyoruz. Bitti. Tamam. Onu alma. Onu alma. Ne gördün? Vivi mi? Hii, İtfaiye görmüş. Çıkar bakalım. Çıkar. Burada oyuncaklar varmış.
Aa,
Aa, Vivi. Bakayım.
Bibi bak.
Evet. Hı hı.
Bibi bibi.
Onu da mı sepete koyalım? E, hadi koyalım. Onu bakalım kaç paraymış. İyi, uygunmuş. Tamam hadi.
Bibi.
Kocaman Vivi aldık oğluma. Onu almayalım anneciğim, ona ihtiyacım yok. Onu bırak. Hı hı. Aras bak, senin puzzle'ından var burada. Bak senin puzzle'ından var Aras. Bak senin, seninkinden. Hii, Aras bak uçak. Aras.
Şaba.
Ha, tamam dur onu ver. Hemen onu geri veriyor puzzle'ı. Al uçak.
Şaba.
Açma ama. Hayır hayır açamayız. Anneciğim parasını ödemediğin hiçbir şey açamazsın Aras. Hayır. Açamayız anneciğim ver. Ve ay gözlük düştü.
Bitti.
Gözlüğümü verir misin? Gözlüğümü verir misin anneciğim?
Ah.
Hı, teşekkür ederim. Sen çok güzel oldun.
Dede.
Bu şapkayı alalım sana. Hı. Aras bak burada başka bir şey de gördüm. Bak. Bak.
İki.
Aa, çok güzel. Hı hı. Onu da mı alalım? Hmm, her şeyi sepete atıyoruz. Peki bunları ödeyecek paramız var mı acaba? Gel bu tarafa dön.
Ah.
Heh, her şeyi alıyoruz. Yürü.
Gitmiyor mu? Ağır mı oldu? Dur bekle. Bekle anneciğim. Tamam. Aras dur, abiye çarpacaksın. Bekle. Estağfurullah. Geç. Bakalım burada ne varmış. Aras sana suluk alayım mı? Aras. Bak sana bundan alayım mı? Su içecek misin bundan?